Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok enteresan bir konuya değineceğiz. Albert Einstein sadece modern fiziğin kurucularından biri değil, aynı zamanda ilginç yaşam öyküsüyle de dikkat çeken bir figürdür. İşte onun hakkında bilinmeyen veya az bilinen 20 ilginç gerçek. Einstein konuşmaya oldukça geç başladı. 3-4 yaşına kadar düzgün konuşamadı ve bu durum ailesini endişelendirdi. IQ'su hiçbir zaman resmi olarak ölçülmedi. Ancak uzmanlar zeka seviyesinin 160 ile 190 arasında olduğunu tahmin ediyor. Çok zeki olmasına rağmen unutkandı. Günlük işlerini, toplantılarını ve hatta bazen ne gün olduğunu bile unuttuğu olurdu. Her gün aynı tarz kıyafetler giyerdi. Karar yorgunluğundan kaçınmak için sade ve tekrarlayan kıyafetler tercih ederdi. Çorap giymekten hoşlanmazdı. Genellikle çorapsız dolaşırdı. Hatta bazen ayakkabı bile giymezdi. Einstein matematikte hiçbir zaman kötü değildi. Çocuk yaşta ileri düzey matematik bilgisine sahipti ve birçok problemi kolayca çözebiliyordu. Görelilik kuramıyla ünlü olmasına rağmen Nobel ödülünü bu kuramla değil, fotoelektrik etki üzerine yaptığı çalışmalarla aldı. Doktora tezinin başlığı yeni bir moleküller boyut teorisi idi. Bu tez bilim dünyasında önemli bir yer kazandı. Zürih'te İsviçre Patent Ofisi'nde müfettiş olarak çalıştı. Boş zamanlarında teorik fizik üzerine araştırmalar yaptı. E ve Kankoyali denkleminden hiçbir maddi kazanç sağlamadı. Denklem dünya çapında bilinse de onun için sadece bilimsel bir ifadedir. Einstein bir pasifistti. Savaşlara karşıydı ve barışçıl bildiriler imzalamıştı. 1933'te Almanya'dan ABD'ye kaçtı. Nazilerin iktidara gelmesi ve Yahudi olması nedeniyle hedef haline gelmişti. 1952 yılında İsrail ona Cumhurbaşkanlığı teklif etti. Ancak Einstein siyasetten uzak kalmak istediği için bu teklifi nazikçe reddetti. 1940 yılında Amerikan vatandaşı oldu. Daha önce Almanya ve İsviçre vatandaşıydı. FBI tarafından izleniyordu. Hakkında 1400 sayfayı aşan bir dosya tutuldu çünkü komünist sempatizanı olmasından şüpheleniliyordu. Keman çalmayı çok severdi. Özellikle Mozart ve Bach eserlerini çalardı ve müziği büyük bir tutkuyla yaşardı. Mizah anlayışı güçlüydü. İki şey sonsuzdur, evren ve insan aptallığı. Ama evrenden emin değilim sözü ona aittir. Pipo içmeyi severdi. Ona göre pipo içmek insanın düşünce yapısını daha objektif hale getirirdi. Seyahat etmeyi çok severdi. Hayatı boyunca birçok ülkeyi gezdi. Japonya, ABD, Filistin, Arjantin bunlardan sadece birkaçıydı. Ölümünden sonra doktoru beynini ailesinden izin almadan çıkardı ve bilimsel inceleme amacıyla parçalara ayırdı. Bu olay etik açıdan büyük tartışma yarattı. Bu ve benzeri içerikler için Namütenahi Dünya Yolculuğuna abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Seviliyorsunuz.